Merhaba. Evet. Sabah işe gitmek için son hazırlıklarımı yapıyorum. Tekir'in karnını doyurduk. Önemli olan oydu. Neferkiki geldi gitti. Neden? Buradaymış bizim kızımız. Sen niye mama yemedin kızım? Gel. Gel gel gel. Gel sana mama vereceğim gel. Ha? Karnı tok anlaşılan. Gece kuş yakalamış getirmiş galiba. Koridor hırpı içerisinde. Evet. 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 Kedilerin keyfi yerinde görünüyor. Biri hariç. Beyaz olan iştahı yok. O bir şey yemeyince ben endişeleniyorum. Yanıma geliyor açım diye. Ama verdiğimi yemiyor. Yese bile çok az yiyor. Evet. Geçmişte benzeri şeyleri gösteren, benzeri davranışları gösteren kedilerimden birinin ölümüne tanık olduğum için bu endişelendiriyor beni. Tekir'e bir şey olacak diye korkarken yavru kedilerin birer birer ölüp gitmesi tabii en istemediğim şey. Tekir artık bulaştırıcı değil diye umut etmiştim ama hepsi aksırıp tıksırmaya başladı. Öksürüyorlar. Bu can sıkıcı bir şey. Gerçekten can sıkıcı bir şey. <coughs> Çünkü viral bir enfeksiyonun bir kuluçka devresi vardır. Ve bir süre sonra gelir geçer. Bulaştırıcılık özelliğini yitirir. Oysa Tekir 2 senedir hasta. Dolayısıyla normal koşullarda Tekir bulaştırıcı olmaması gerekir. Ama yavru kediler de öksürüp tıskırmaya başladılar. Bu enteresan. Gerçekten enteresan.
Evet, göreceğiz. Yapacak bir şey yok. Geç kaldık çünkü. Evet. Diğer kedileri kısırlaştırdıktan sonra buna zaman ayırabilirsek Tekir'e ne yapacağımızı bilemiyorum. Tekir'e el değmek mümkün değil. Ne kadar güvenini kazanayım desem de yanına yanaşamıyorum. Ya da korkuyor. Onlara yarattığım paniği tahmin bile edemezsiniz. Elimi uzattığım anda yaşadığı paniği tahmin bile edemezsiniz. Bunun temel sebebi muhtemelen yavruyken bir gece eve gelmişti. Ben de onun bir yavru kedi olduğunu düşünmeden karanlıkta ışığı bile açmadım. Karanlıkta eve giren bu kediyi çıkarmaya çalıştım. Ve onu, o an yaşadığı paniği tahmin ediyorum. Ve muhtemelen bu tekirdi. Muhtemelen bu tekirdi ve bir daha o paniği unutamadı. Başka bir ihtimal gelmiyor aklıma. Çünkü ne kadar vahşi olursa olsun bu kadar süre içerisinde bir kedinin bana alışıp güvenip en azından yanıma daha çok sokulmasını beklerdim. Tekir'in beni sevdiğinden eminim. Çünkü bakarken gözlerini kırpıyor, yumuyor. Birkaç sefer üst üste yumuyor. Bu seni seviyorum öpücüğü. Kedi öpücüğü. <clears throat> Ama gel gelelim ki Tekir'e yaklaşmak mümkün değil. Neyse, bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.